Tinaydın. <laughs> Tinaydın. Bana da mı tinaydın? Bana da mı tinaydın anneciğim? Hı? Bana da mı tinaydın? Aferin benim oğluma. He, hiç boş çevirmezmiş annesine. Annesini hiç boş çevirmezmiş. Heh. Nasıl? Güzel mi hava? He? Dün bir yağmur yağdı akşam üstüne doğru. Bir yağmur yağdı. Dolulu, dolu dolu böyle. Dolu yağdı. Dolu dolu derken. <laughs> Dolu yağdı. Ondan sonra ama boşaldı yani hava. Böyle bir sıkıntısını attı. Yağmur yağsın, bereketli, afet olmasın. Ondan sonra tabii biz kadınların tek derdi camlarımızı silmiştik, kirlendi. Olsun ama yine de razıyım, yağmur olsun. Hani ondan sonra yağmur önemli, su önemli. Bugün daha iyi anladık suyun, yani insan yaşayınca daha hemen aklına geliyor, daha iyi anlıyor. Bugün bizim elektriklerimiz kesikti saat 12'ye kadar. Ondan sonra o yüzden biraz gecikebiliriz video paylaşımında da. Fırıldak. Fırıldak. Tüyleri yine dağıtıyorsun anneciğim bugün. Rüzgarlara bırakmışsın yine tüyleri. Ondan sonra şey oldu. Sabahtan beri elektriklerimiz kesikti. Hidroforla çalışıyor suyumuz. Dolayısıyla suyumuz da kesikti. İnsan vallahi var ya, her şeyin önemi farklı. Elektriğin önemi farklı. Ondan sonra suyun önemi çok çok farklı. En önemli şeylerden biri. Allah gördüğümüzden geri koymasın hiçbirimizi Rabbim. Bugünümüzü aratmasın, ne diyelim yani. Her şeyin önemi büyük. Ondan sonra böyle oturduk. Çocuklar etrafımızda, biz çay içtik. Bu saate kadar bekledik. Yani hiçbir şey olmuyor. Ne elektriksiz. Elektrik süpürgesini açamıyorsun. Ondan sonra suyla bir şey yapamıyorsun. Çocukların mama kaplarını bile bekledim yani. Gelsin yıkayayım ondan sonra. Suyumuz vardı kenarda ama ondan sonra bekleyebiliriz diye. Zaten o saatlerde şey yapıyorum. Tekrar mamalarını veriyorum. Yani böyle. Fırıldak da yanımızda, Makbule box'ına girdi o arada. Fırıldak da böyle yanımızda bizim. Mırk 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 bir yerleri keşfetmeye çalıştı. Benim telefonun şarjı da bitmişti. Ondan sonra Şarja bıraktım telefonu. Powerbank'e. Ondan sonra o da orada şarj oldu. Birazcık. Daha sonra elektrik geldi. Biraz da orada şarj oldu. Durumu böyle kurtardık bugün. Değil mi oğlum? Ay çok güzel esiyor. Bakın tüylerine bakın oğlumun. Oh çok güzel esiyor. Değil mi anneciğim? Çok güzel esiyor bugün. Heh. Kuşlar ötüyor yine. Kuşlarımız ötüyor. Bıcırık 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 bıcırık. Değil mi oğlucuğum? Ondan sonra Fırıldak beni mutfakta hüzünlendirdi bugün. Hüzünlü olduk bugün biz biraz. Ondan sonra bir türkü çığırdım. Türkü çığırırken Fırıldak'a çığırdım türküyü. <laughs> Fırıldak'a türküyü çığırırken bir duygusallık geldi böyle. Ondan sonra biraz duygusallık yaşadık Fırıldak'la karşılıklı. Öyle bir saat oldu. Size gökyüzünü göstereyim. Bakın çok güzel bulutlu. Bugün gökyüzümüz böyle. Çok güzel değil mi? Hava çok güzel. Böyle. Ay çok güzel. Ben bulutları seyretmeyi çok severim. Gökyüzünü seyretmeyi çok severim. Bulut resmi çektiğim bile vardır. Resim çekmeyi de çok severim. Fotoğraf çekmeyi daha doğrusu. Resim çekilmez de. Fotoğraf çekmeyi çok severim. Resim yapılır. <laughs> Çizilir. Ondan sonra bulut fotoğrafları çekerim. Onları bir şeylere benzetirim. Heh. Gidiyoruz bakalım. Ay! Ay Makbule de gelmiş. Baksından çıkmış. Fırıldak acele acele nereye gidiyorsun? He? Allah'ım ya Rabbim, bunlar var ya gerçekten babacılar. Bunlar babacılar. Babacı olmaları da hoşuma gidiyor da ayrıca yani hani böyle şey yapmıyorum, kızmıyorum da. Ben de diyorum nereye gidiyor? Babası odasına gitmiş. Ondan sonra bir yoklama çekti oradan. Oradan baktı. Ha. Ha. Anneciğim ya. Nereye gidiyorsun bizi bıraktığında? Ha? Nereye gidiyorsun anneciğim? Ha? Hı? Buraya mı geldin? Ha? Buraya mı geldin bebeğim? Ha? Sizi takip ediyorum. Bakalım nereye gidiyorsunuz? Sizi takipteyim. Ha? Burayı açalım. Güzel gözüksün. Güzel gözüksün oğlum. Değil mi anneciğim? Benim oğlum güzel gözüksün. Hah. Bakalım buradan bakalım. Hah.
Ha, çıkabilirsin sen. Bir çık bakalım. Aferin bana, oğluma benim. Maşallah 11 yaşında ama hala buraya kendisi şu anda çıkabiliyor. Çok şükür. Çok şükür. Maşallah maşallah. Çok güzel yiyorsun. Çok güzel yiyorsun biliyor musun? He? Pıtıcık. Biz bu arada Makbule'ye bakalım bir. Makbule'yi şey yapamadık, çekemedik. Televizyon kedisi. Annem ne yapıyorsun sen burada? He? Sen ikiz misin? He? Gölgen de çıkmış. Gölgen çıkmış bak televizyonda. He? Ay bunu ben yiyeyim ya. Bu var ya televizyon kedisi be. Benim şans kedim olmaya devam ediyor. Evet. Yemeğini yedin mi anneciğim? He? Babayı kontrol edecek. Babayı kontrol et bakalım. Makbule. Fırıldağa kuş bakışı. Ha? Şöyle çekeyim ikisini bir. Böyle. Oh fırıldak. Fırıldakla Makbule'nin pazar gününden bir kesit. <laughs> Ah yala anneciğim, yala kendini. Temizle temizle. Temizlik güzeldir. Heh. O pembe gördüğünüz yer Fırıldak'ın tüyleri oradan kesildi. Ultrason çekilmek için. Pembiş pembiş gözüküyor. Karnı benim oğlumun. Heh. Evet anneciğim. Heh. Balkoncu Fırıldak geldi yine oraya uzanacak.
Şimdi taşlara oturmaya başladılar. Taşlara oturmaya başladılar. Ay çok tatlı. Ay çok mutlu. Bakın bakın bakın. Vallahi. Fırıldak. Fırıldak. O kuyruğu alabilir miyim? Emanet alabilir miyim? He? O kuyruğu emanet alabilir miyim? He? Toz bezim kalmadı da. <laughs> Toz bezim kalmamış. Bana kiralar mısın o kuyruğu? <laughs> Annesinin ballisi ya. Annesinin ballisi ya. Makbule kendini yerleştirdi ballı lokma. Heh. Ballı lokma kendini yerleştirdi. Hadi bakalım. Böyle. Oh, kollarını da patilerini de şey yaptı. Bağladı. Kızça. Kızça. Fırıldağa bakalım ne yapıyor. Oo. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Çok tatlı. Çok tatlı çıktınız. Çok tatlı çıktınız. Ne gidiyor öyle ya? Vışıt vışıt vışıt. Yani vallahi otobüs. Ne biçim otobüsmüş şu bakayım. Allah'ım yarabbim. Vıcıt vıcıt gidiyor. O havayı kokluyor yine. Havayı kokluyor. Annem şey derdi. Kızım ver de bana, Ordu'ya gidiyordu tatilde. Ya bu çocuk çok özlüyor, doğayı çok seviyor. Ver de bana Ordu'ya götüreyim. Yanımda derdi. Köylerde koştursun derdi. Veremezdim tabii. Veremezdim. Ben fırıldaksız nasıl dururum?
Veremezdim çocuğuma. Kimselere veremem. Değil mi anne? Şu anda bulutlarda gözüküyor arkanda. O kadar güzel ki Fırıldak. Çok tatlı. Bakın. Çok güzel görünüyor değil mi arkası da? Evet. Makbule. Makbule. <laughs> Makbule'nin yatışına bakın. Makbule'nin yatışına bakın. Makbule o ne öyle? He? Anneciğim o ne öyle? O kol ne öyle ya? He? Çok komiksin. He? Çok komik görünüyorsun. <laughs> Dur bakayım, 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 bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. O patiye bakayım ben. Bak yine çekiyor bak. Bakın, bakın. Oh. Ya bu patide ne var öyle çekiyor çok? He? Çok tatlıydın ama. Salmış aşağıya doğru. Çok tatlısın. <laughs> Bakın böyle yatmış ya. Keyfe bakar mısın? Pazar keyfi. Pazar keyfisi. Benim kızımın böyle pazar keyfisi böyle pazar günleri böyle yatıyor benim kızım. Demek ki öyle artık yani. Pazar keyfisi böyle benim kızımın. Oğlumun da pazar keyfisini göstereyim size. Benim oğlumun pazar keyfisi. Bakın bak. Oo, Fırıldak. Benim oğlumun da pazar keyfisi böyle bugün. O da uzatmış patileri. Bakın o ikisini birden uzatmış. Demek ki pazar günleri böyle dinleniyor. Dinleniliyor. Aa, pazar günleri bir iş yapmamak lazım, dinlenmek lazım. Bugün bunu öğrendik. Bakın. Bakın. Keyfi görüyor musunuz? Keyfi görüyor musunuz? Heh, bir yaşıma daha girdim. Pazar günü diyor. Vücut şeyi, dili. Pazar günü diyor, bir şey yapmayın diyor. Dinlenin diyor. Keyfinize bakın diyorlar. Oldu. Oldu. Mama kaplarını kim yıkacak? He? Pırtaneyi kim temizleyecek?
O diyor bize göre diyor. Anne diyor. O bize göre diyor. Size göre değil diyor. Biz kediler, kediler diyor. Biz kediler böyle dinlenmemiz lazım diyor. Canınızı sevdiğim ben sizin canınızı severim, olur mu? Ben sizin canınızı severim. Dinlenin bakalım. Bakın kartpostal gibi maşallah. Makbule'ye de bakalım. <laughs> Makbule beni çok güldürüyorsun bugün. Bu ne ya? Pazar keyfisi. İyi hadi bakalım keyif yapın siz. Pazar keyfisini yapın bakalım. Hadi bakalım. Keyfinizi yerim ben sizin. Keyfinizi severim ben sizin. Maşallah kuzuma benim. Ay bir de yakından çekeyim. Oy, oy buyuştuymuş suyatını da. Suyat da buyuşmuş. Hadi bakalım keyifler. İyi keyifler size. <laughs>